Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir bit pazarı alışverişinden ne kadar kar ettiğimi ve e, bir deney videosu da yapacağız aynı zamanda. Öncelikle e, bu bit pazarı videomda çok fena kar ettiğimi söylemek zorundayım. Çünkü şöyle iki tane telsiz aldım arkadaşlar. Bunları tamir edeceğiz. E, şu an batarya yerleri falan küflenmiş. Şöyle gözüküyordur. Ya bu içinde pille uzun zaman kalmışlar. Biraz da su görmüş herhalde. Piller ya e, nasıl desem gitmiş yani bu. Bunları tamir edeceğiz. Bunda bir şey yok. Bir onları e, yanlış bilmiyorsam internetten baktığım kadarıyla yüz elli metre kadar menziller var. Aşağı yukarı yüz elli iki yüz metre arası. Ve ya fiyatları da yüz lira falan, yani çok pahalı ürünler değil. Bunu geçelim. Asıl kar ettiğimiz konu şu arkadaşlar. Şöyle. Bunları neden aldığımı söyleyeceğim şimdi. Şöyle iki tane batarya var. üç bin miliamper yazıyor zaten şurada. E, şurada yazıyor yani. Görüyorsunuz. İki tane üç bin miliamperlik Samsung bataryası. Biri iki bin on altı, diğeri iki bin on yedi üretim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben bir drone almıştım. Ee, bir saniye geliyorum hemen. Ha, tamam, gitmeme gerek kalmadı. Ee, daha önce bir drone almıştım biliyorsunuz ki. Bunun videosunu falan çekerken düşmüştü drone'umda. Bu da e, sebebini şöyle açıklayayım arkadaşlar. Drone normalde uçarken, yani o drone normal uçuş süresi on beş yirmi dakika arasındayken benim drone'um e, ikinci el olarak aldığım için bataryası pek de iyi durumda değilmiş. Bu yüzden e, nasıl desem e, kamera açtığımda uçuş sürem on dakikadan altında, yani beş dakika falan uçuyor. Bu da yükseklere çıktıktan sonra bağlantı kaybı ve drone'un yere hızlı çakılması gibi sonuçlara sebep oluyor. Bunun için internetten batarya bakmıştım AliExpress'ten. Fiyatları ama hiç ucuz değil. Yani şunu söyleyeyim. iki yüz on iki T L bataryanın kendisi var. Ve yetmiş bir T L'de kargo ücreti artı bir de bunun bekleme süresi var. Yani ben bu süreye dayanmak istemediğim için gittim bit pazarından beşer T L'den iki tane batarya aldım. Biri üç yıllık batarya şurada yazıyor. Biri üç yıl önce yapılmış. Diğeri dört yıl önce yapılmış. Daha önce lityum iyon yani e, laptop bataryalarla falan da yapmıştım batarya ama beklediğim performans alamadım. O yüzden gittim böyle bir şey batarya alma gereği duydum. Yani bu videoda ben on lira harcayıp aş ya şurası on lira. Şu ikisini de on liraya aldım bu arada, söylemeyi unuttum. Yani toplamda yüz kırk lira buradan. Aşağı yukarı kaç, biraz da burada parça kullanacağız tabi. Aşağı yukarı da buradan kaç lira kar olduğumuzu söyleyelim ha, kar olduğumuzu. iki yüz yetmiş lira falan da rahat buradan kârdayız yani. Şimdi başlayalım hemen videomuza. Bu arada ışık fazla parlak geliyor herhalde. Ben bir saniye ışığı kapatıp geleyim. Işığı kapattıktan sonra fark ettim ki ortalık çok karardı. Bu yüzden mecburen böyle çekmek zorundayız bu videomuzda. Ama yakında çok güzel daha, daha iyi ışıklandırma kaynağı bulup onunla çekeceğim videoları, yani sıkıntı yok o konuda. Öncelikle bunlar şöyle soketliler. Yani yeni model telefonlarınkinden. Bu yüzden biz bunu sökemeyiz arkadaşlar. Yani şey, bu soket kısmını kullanamayacağız.
Bu arada telefon, hangi telefon modelinin olduğu hakkında zerre fikrim yok. Bilenler yorum kısmına yazabilir. üç nokta seksen beşe üç bin miliamperlik Samsung bataryası. İki tane orijinal bu arada. Çakma değil. Ya şurada zaten model yazıyor. Buradan modelden bakabilirsiniz. Artık model ne bilmiyorum. Bakma gereği duymadım internetten. Dikkatli bir şekilde şuraya açmamız gerekiyor. Şurası çok güzel bantlamışlar yalnız. Şu baş kısmını çok iyi bantlamışlar. Bir türlü açamıyoruz. Şimdi şöyle. Şu kısmı soymamız gerekiyor ama maalesef kendi delici aletlerinden birkaç tanesi kayıp. Bundan dolayı elle soymak zorunda kalacağız. Şöyle bakın, şuradan şöyle kestikten sonra bataryaya zarar vermemem lazım. Bu arada iki tane aynı bataryadan almamın sebebi de şu. Evet, çıktı hemen zaten. Almamın sebebi arkadaşlar daha kolay. Yani ikisi de üç binlik ya. Normal benim yedi nokta dört volt bin sekiz yüz miliamper batarya, drone batarya. Bu üç bin, yani eğer çalışırsa çok iyi uçacağını düşünüyorum. Aynı batarya e, türündeler, yani lityum polimer batarya ikisi de. Bu durumda ben çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Yani bu bataryalarda bulabildiğim için. Eğer bir de başarılı şekilde uçuşunu sağlarsa drone, başka bir şey istemiyorum şu anlık. Çünkü internetten falan getirtmek isterdim. Türkiye'de ben bulamadım. Yani şaka değil. E, bulan varsa bana göndersin. Yoruma falan bir yere yazın. Şu sitede var, nasıl görmedim falan filan diye. İnternette baktığım kadarıyla araştırdım çünkü. Yok arkadaşlar, yani yok. M J Bugs iki S batarya yazdığınızda karşınıza çıkacak. AliExpress'ten çıkıyor tek. Alibaba'dan çıkıyor. Alibaba'dan zaten getirtemeyiz. O Ali, Alibaba biraz daha toplu alış, e, alışveriş sitesi olduğu için. Yani o kadar da kolay değil. Şurayı hemen açalım plastiğimizi. Yani bat-, batarya güzel yapmışlar. Beğendim bataryayı. Koruması falan çok iyi yani, onu söyleyeyim. Baya güzel koruyorlar. Şöyle. Şurası açılırsa. As. Evet. Has seen at the people. Yani bak <laughs> ufak bir halt yemiş olabilirim ben. Şu kısmı biraz koparttık. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Şimdi e, bunda lehim yapmak biraz tehlikeli. Ya bu şurada yaparım. Şuraya yaparız. Ya şu görünen kısma lehim yapabiliriz de buraya yapmak tehlikeli. Ucunu kaybedersek eğer bittik yani. Bir de yeni batarya yaptım yanlışlıkla bu hatayı. O yüzden şurayı hemen kırdık şöyle. Zaten soket kablosu hemen kırılabilen bir şey. Şuraları lehim yapacağız. Hemen lehim makinemizi hazırlayıp e, lehim makinemi hazırlayıp geliyorum. Bu arada ışıktan dolayı biraz kötü netliyor kamera. Kusura bakmayın arkadaşlar. Onu yakın bir zamanda halledeceğim. Geliyorum hemen, bekleyin. Arkadaşlar tekrardan. Ee, evet, lehim makinemizi hemen takıyoruz. Çalıştığını görüyoruz. Bekleyelim. Bu ısına dursun yavaş yavaş. Bu arada birkaç gündür video atamamamın sebebi biraz işlerim vardı arkadaşlar. O yüzden mecburen yorgun argın döndüğüm için eve.
Ee, video çekemedim, kusura bakmayın o yüzden. Tekrardan size özür diliyorum. Zaten kanal çok takip eden yok şu an ama ileride olursa eğer. Onlardan da özür dilemiş olayım gelecekteki takipçilerimden. Ama masa yakmayalım. Zaten daha önce bir şurada lekemiz var. Hemen lehim yapacağız. Lehim makinemiz on beş saniye ısınırken biz de şunların uçlarını şey yapalım. Ee, lehim pastamızı sürüyoruz. Bu arada lehim pastası sıcakta durdu, soğukta durdu falan derken biraz haşadı çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen aldıktan sonra lehimimizi şöyle güzelce bir yedirelim şuna. Öf. Gene ortalık duman altı. Bakın bu burayı tutmayacak. Neden? Lehim pastası yok aga. Lehim pastası sürmen lazım az bir şey. Tutması için. Ya bu lehim pastası aslında şey işe yarıyor. Tutunmasını e, kuvvetlendiriyor. Ha bu arada drone'da başka batarya türleri de denedim. Yine bir tane daha denemiştim. Laptop bataryası denedim. Yani on sekiz bin altı yüz elli batarya denedim. Başarılı uçuş sağladı ama ağır. Yani onda motorları çok zorluyordu. Gerek yok dedim yani aga. Bırak dedim. Hayır, internetten bulabilsem ucuza batarya getirtmek isterdim ama yok yani. Bir gelse güzel video fikirleri var aklımda onda da. Evet, burayı da tutmaya başladı. İki saniye ben bu sorunu halledeceğim. Bekleyin, ben kabloları bağlayacağım şimdi. Bir çözüm arkadaşlar, maalesef şu an bir çözüm bulamadım ama bir şey yapmayı unuttuğumuzu hatırladım. Ve gittim voltmetremi getirdim hemen. <laughs> Bataryanın ölçümünü unuttuk ya, kusura bakmayın. Eksi sağ taraf olduğunu biliyorum çünkü şurada şöyle yazıyor, görüyorsunuzdur belki. Sen şimdi göreceksiniz. Bakın. Şurada şöyle batarya eksi, yani B eksi yazıyor arkadaşlar. Eksi kutbumuz artı kutbumuza veriyoruz. Bir saniye şuna odaklayayım ben. üç doksan beş mükemmel batarya. üç doksan beş çok iyi. Diğer bataryamıza dönüyoruz bunu. üç seksen altı. Arkadaşlar bataryalar cidden sağlammış. Ya bunlar bit pazarında atma sebebi ne acaba? Büyük ihtimalle batarya az dayanıyordu ama bizim için on beş dakikalık uçuş yeterli olacak yani. Kamera açıkken on beş dakikalık uçuş yeterli olacağını düşündüğüm için. Şimdi e, bunu yapmanın en kolay yolu demiştim daha demin size. Bir saniye, bu arada kablolardan birini uçurduk aşağı. Neyse onu bulacağız artık. Arkadaşlar şöyle kablomuzun ucunu sıyırıyoruz. Şöyle. Netlerse kameramız yarına. Aslında ışık şu an ciddi manada iyi ama opak bir şekilde gelmiyor. Bunun biraz da ucunu açıyoruz.
Bunun ucunu açtıktan sonra arkadaşlar, yani yıllardır kullandığımız sistem olan dolama yapacağız. Dolama yapacağız mecburen. Şöyle. Şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar buradan geçireceğiz. Bunu da buradan geçiriyoruz. Şöyle. Bunu buradan doluyoruz etrafına. Doladıktan sonra böyle bir durum ortaya çıkacak. Yani burayı bantlayacağız tabii ki yine birazdan. Ondan sonra alıyoruz artık kutbumuzda. Aynı şekilde yapıyoruz. Yani aynısını yapıyoruz. Hiçbir farkımız yok. Bir terslik çıktı da arkadaşlar. Telefonu arayınca konuşmak zorunda kaldım. Şu anda mesaj geldi. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra ölçelim bir. Yani elektrik geliyor mu gelmiyor mu? Voltaj geliyorsa diğer kısmında aynısını yapıp güzel bir batarya ortaya çıkaracağız. Bu arada voltmetremizin e, soket girişleri boş, fark ettiyseniz. Buradan kırıldığı için <laughs> sürekli ben içini açtım, lehimledim. Bakın şuradan gözüküyor. İçine attım yani. E, yani şimdi videoda falan gören arkadaşlar şey demesin diye. Nasıl desem. Soket uçları bağlı olmayan bir şeyi nasıl ölçüyorsun falan filan diyor, demesin diye. Bakın voltaj geldiğini görüyorsunuz. üç yüz doksan beş falan dolaşıyor şu an. Güzel, çok güzel voltaj var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi diğer işimize geldiğimizde diğerinde şu maalesef <laughs> sökerken kısmı kırdığımız için, ya kırdığım için düzeltiyorum. Kırdığım için maalesef yapamayacağımız bir işlem var şu tarafta, yani sol tarafında. Aslında bu bir yandan da iyi oldu. Siz de görmüş olursunuz. Daha önce de yapmıştım bunu. Daha önce de başıma geldi de. Şunu şöyle yaptık. Bunu gerdik. Bu böyle kilitler birbirine. Şunu şöyle yaptığınızda tamam, bu kilitledi. Bu arada burada kutbu yanlış şey yaptım. Onu halledeceğiz. Allah'tan diğer kablomuz kırmızı. Şimdi arkadaşlar, önemli olan kısım burada asıl. Bakın. Başı koptu neredeyse. Yani başı yok. Bunu ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Elinize bir iğne alın. Şu, tam şu. Şurada e, tam şu kısımdan bir delik açın. Kabloyu içinden geçirip bağlayın. Ondan sonra kabloyu çok hareket ettirmeden güzel bir şekilde seri bantlayın. Ben bunu yapmak için e, bir iğne bulup geliyorum. Siz bekleyin, bekle, bekleyin. Pardon. Arkadaşlar iğne bulup geri geldim. Şöyle iğnemiz de burada. Ve bu arada ışığımızın bir tanesinin pili bittiği için, ya pili bitti derken kendi, kendim yapmıştım ışığı. Bataryası bittiği için batarya değiştirmek zorunda kaldım. O yüzden biraz geciktim. Ya siz fark etmeseniz bile biraz geç oldu. Bir arada on beş dakika falan oynuyor yani. Evet bakın dediğimi yapıyorum tekrardan. Gösteriyorum size de. Bakın tam alıyorum. Şöyle zaten deldim daha demin. Buradan alıp tık diye içinden geçirip bırakıyoruz. Bu kadar. Çok basit bir işlem yani. Ama siz yine de dikkatli olun. Elinize falan batırmayın yani.
Bir de bu bataryanın ikisinin aynı olmasını şu açıdan iyisinin için de iyi olacağını söyleyeyim. Neden iyi olacağını. Yani şimdi bir tanesi olur bin beş yüz miliamper. Bir tanesi olur dört bin beş yüz miliamper yani. Ee, şarj durumları bir olmaz. Şöyle voltmetremizi getiriyoruz. Bakın gene bulanıklaştı hemen ya kamera. Kamerayı bulanıklaştırmadan çekmeye çalışıyorum. Evet, şunu ucunu açmayı unuttuk tabii ki. Yeni olan bataryayı deldiğim için zaten bir içimde şey var, sıkıntı var. üç seksen altı çok güzel. Şimdi e, bunlar yalnız diğeri gibi şarj olmayacağını bildiğim için arkadaşlar gittim kendime. Tabii ki şey yapmamız gerekiyor. Ya bunlar zaten güzelce bantlamamız gerekecek, o ayrı bir konu ama bunlar çok seri ve güzel bantlanmak zorunda yani. Şunu şöyle alıyoruz bakın. Şu kabloyu olabildiğince gerdirmeyin. Eğer siz de ben gibi hata yaptıysanız kabloyu gerdirmeyin. Bakın şöyle biraz esnek dursun kablo. Anlatabilmişimdir umarım. Çünkü bir gerilir, kopar vesaire bir şey olursa pek iyi sonuçlanmaz yani sizin için. Mesela drone'dayken düşünsenize bir yere takıldı koptuğunu. Drone'un batarya yani direkt bitmiş gibi olacağı için direkt tak diye yere inecek. Hızlı bir iniş olacak onun için. Diğer bataryamızda da aynı işlemi yapıyoruz. Bunda biraz daha rahatız. Bu, bu daha rahat. Bak bunu şöyle. Hatta bunu arkadan bile alıp bağlayabiliriz şöyle. Ama bakın bakın. Bakın bunda şu, dikkat etmemiz gereken yer şu. Bakın şu kabloyu görüyorsunuz. Bu tarafa doğru gidiyor ya. Bunu böyle yapmamız gerekiyor. Ee, ama şu öncelikle şunu bir bantlayalım. Şöyle. Arkaya doğru bantladık. Bu tamam, bu birincisiydi. Bu arada e, batarya gerilimimiz yedi nokta dört volt olduğu için drone'umuzun iki bataryayı seri şekilde bağlayacağız. Paralel değil. Paralel bağlarsanız amperinizi artarsınız ama nasıl desem seri bağlarsanız voltajınız artar. Şöyle bakın bunu da aldık. Aynı şekilde arkaya doğru attık. Şöyle bantlayacağız bunu da güzel bir şekilde. Şöyle bantladıktan sonra güzel bir ölçümümüzü yapalım artık hepsinde ya. Artımızı eksimizi verdikten sonra kutup, kutup ölçümüne geçeceğiz. üç doksan beş görünüyordur voltajı. Diğer bataryamızı alıyoruz ortamıza. Ve bunu da aldıktan sonra ölçüyoruz. Şöyle üç seksen altı.
Çok güzel voltajı var. Çok hoşuma gitti yani bu durum. Bu arada e, bant çeşitimiz, istediğiniz bant kullanın ama ben elektrik bandısı tavsiye ederim. Neden olduğunu da söyleyeyim. Elektrik bandı daha sağlam bu konularda. Bakın yani kapladığı yer hemen şeydir. Koli bandı da yaparsınız. Tabii ki yapabilirsiniz ama ve lakin ya bir sıkıntı olursa hiç iyi olmaz. Çünkü ince, yani kırılgan bir bant türü. Elektrik bandı biraz daha böyle hardcore işlere dayanmak için yapılmış. Şimdi bağladık. Bunun şarj durumunu nasıl edeceğinizi söyleyeyim. Buna bizim soketimiz yok şarj için. yedi nokta dört voltluk bir şarj etme durumumuz olmadığı için. Bir dakika şunu ölçelim de kaç voltmuş. Aa, bakın bakın. Bakın dediğim gibi. Voltaj oynuyor, görüyorsunuz. yedi seksen iki sabit voltaj. Bu çok güzel oldu. Bakın. Eksi kutbumuz, eksi kutbumuz şu. Yani sağ taraf şuradaki es-, eski kutbum, eh, konuşamadım. Eksi kutbu sağ tarafta arkadaşlar. Buradan çıkarttığımız beyaz, e, kabloysa artı kutbu. Buranın artısıyla bunun eksisini birleştirdik. Yani şu ortak kablomuz. Buradan şarj edeceğiz daha sonra. Bu bataryayı şarj etmek için buraya artı kutbu bağlayacağız. Buraya eksi kutbu bağlayacağız. Yani bunu şarj etmek için buraya eksi bağlayıp buraya artı bağlayacağız. Umarım dediğimi anlamışsınızdır. Bu önemli bir şey çünkü. Hata kaldıran bir durum yok ortada. Bunu bilin. Ee, yani e, bugün konuşamıyorum arkadaşlar. Bir sıkıntı var. Pardon yani çok özür diliyorum konuşamadığım için tekrardan sizden. Şimdi bunu ister kağıt bantla bantlayın. İster şöyle sarı güzel bant var. Daha çok batarya bantlamada kullanılan bant. İster bununla bantlayın, karar size kalmış. İster elektrik bandıyla bantlayın. Ben bantlayıp geliyorum, siz bekleyin durun. Arkadaşlar tekrardan e, bunları güzelce bantlamamız gerekiyor. Bu yüzden sürekli bant atacağız her yerine. Neden derseniz bataryamız eğer havada bir açılma durumu söz konusu olursa ayva yedik demektir. Yani çünkü direkt yere çakılırız. Bu arada şunu da bantını atalım. Şu parçamızın da böylelikle şöyle bastırdıktan sonra üst tarafta bütün kutup başları kapalı oldu. Ben şimdi beyaz e, renk bant atmak zorundaydım. Elektrik bandı olarak. Ama beyaz renkte biraz şey olur diye. Şöyle elimde sarı renk bandımız var. Şöyle. Sıradan bantlardan değil, farklı bant abi. Öyle orijinal bir bant yani. Daha yapışkan ve bu işler için daha uygun, biraz daha kalın normal bantlara göre. Şöyle bakın, burada kutumuzu alıyoruz. Kutumu bu tarafa doğru verelim. Şöyle.
Şöyle bantlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim e, drone'a vereceğimiz kutuplar bu arkadaşlar. Şu iki kutup. Şu iki kutuptan drone'a elektriğimizi vereceğiz. Buradan da şarj için ayırdım ben. Bunları tabii ki ileride soket bulup soketli yapacağız. Şimdi yani bataryamız bu. Bu arada şöyle ölçümü de yapalım son bir kez. Siz de görmüş olun yani ne kadar güçlü olduğunu. Şu an yanlış ölçüyoruz, evet. Büyük ihtimalle şuradan bir kablomuzu çıkarttık biz yanlışlıkla. Bir saniye. Bir terslikte, bu terslikte bir iş var arkadaşlar. Aynen kutup, kutbun birini yanlış bağlamışız herhalde. Daha demin bir batarya değişim programı oldu. üç doksan iki bundan gelmiyor. Ha yok, bundan da geliyor şu an, tamam. Pardon. Pardon. Hah. Şöyle yedi seksen iki görüyorsunuz. Yeterince güçlü. yedi nokta dört e, volt zaten bataryamız. Diğer bataryamız yedi nokta dörttü. bin sekiz yüz miliamperdi. Bu üç bin mah, yani üç bin sekiz yüz miliamper ve yedi nokta sekiz volt, yani aslında yedi nokta dört volt da yani, yani aynı kategoriye giriyor artık iki batarya olduğu sürece. Bataryamız bu şekilde. Bu hafta içinde büyük ihtimalle yeni bataryayla uçuş videosunu yayınlarım drone'un. Böyle ve daha güzel videoların devamı için kanalıma abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.